Pislik olsun diye buradaki insanlar konuşsun diye kendi kendi kardeşini küçük düşürdün. Kendine gidip bilezik alıp da anladın mı? Kendi kardeşini. Lan ben istesem elli tane alırım. Ben ben hayır ya, ben kendim alırım, Mehmet taktı gene derdim yani, anladın mı?
Lan parasını atayım sus ya.
Yani ne alaka yani? Buradaki insanların hepsi gördü. Sen bilerek benim evlendiğim gün kalktın gittin kendine bilezik aldın yani. Anladın mı?
İşte ben, ben kaderi kullanıyorum çocuklara şey yapıyorum falan filan diye. Ee, arada bakıyor gelip falan filan.
Yalan söylüyorlar abi.
Bilmem ne.
Ben de şahidim. Kader benim tek dostum, yoldaşım dedim.
Yok, bana söylediğini söylüyorum. Bak sana böyle bir şey dedin demiyorum.
Ben de vardım. Asla ben yalan söylemem kardeşim.
Bana sadece böyle bir şey söylediğini söylüyorum.
Ben Cansu'na düşman olsam da ben yalan söylemem.
Sana söylüyorum. Öyle bir şey dedin sen demiyorum. Ben sana öyle bir şey dedim demiyorum.
Ne zaman söyledi onu sana?
Az önce dedim dedim ki nasıl yani falan dedim. Daha şeyler var da ben sana sonra söyleyeceğim falan dedi.
Alo. Şu an bir şeyler bir şeyler oluyor.
Ben demişim kaderi ne yapıyorum kader?
Anlamıyorum abi, ben uyuyordum ya.
Ya işte
Vallahi uyuyordum, billahi uyuyordum.
falan filan söylüyor.
Yok sen ne içeyim lan, yok falan filan muhabbeti
O söylüyor yani, o diyor.
Tam sesli söyle bir.
yok.
Ya tamam ben işte kaderi kullanıyorum, arada gelip çocuklara bakıyor falan filan.
Tam sen arada gelip benim çocuklarıma mı bakıyorsun? Neyini kullanacağım senin? Pardon.
Öyle diyor, diyor.
Abi ailem beni atmıyor, atmıyor.
Bir de diyor ki daha bir şeyler daha var, ben sana sonra söyleyeceğim dedi.
Ailem beni atıyor şu an. Ailem bana
Ben
Şimdi bunu sana söylüyor.
düşmanlık tutmaya çalışıyor.
Mehmet'e de diyor ki e, unutamadım diyor. Ay, yayında öyle anlattı diyor.
Ben ailemi atmıyorum.
Ha ben çözdüm.
Ben ailemle konuşturmuyorum kıza.
Bu bayağı beni kıskanıyormuş yani alttan alttan.
Onlar küfür ediyor.
Bak sen o, o Nur'a söyle.
hediye mi?
Onu var ya bak çok pis yaparım bak.
Başka birisi diyorum. Başka birisi diyorum.
Bak iftira atmasın bak.
Başka biriyle konuşuyorum.
Ara kardeşini. Verme bana kimseyi ya.
Dur abi dur.
Bu, buna, bu nasıl bir iftira atıyor ya böyle kendi söylediğini.
Dur abi. Şu Nur'la konuşayım da ararım seni.
Ben söyledim.
Sen var ya tam bir motorsun.
Şimdi küfür etme dakika açalım.
Tamam mı? Tam tam yani. Sen tam yani kıskanç, kuduruk, kuduruk.
Bak küfür etme diyorum.
Sen o iftiralarında boğulacaksın. Anladın mı? İftiralarında boğul. Kendin kudurdun kadere hediye gidiyor diye o gün.
Lan kaderin ne dedim lan Allah
Ojelerimi yaparken kendin söyledin. Anladın mı? O benim arkadaşım dedim. Atsınlar dedim. Unutamıyorum diye anlatmışım. Ne, ne biçim iftira atıyorsun be?
Ha. Siz ne içiyorsunuz lan? Silin lan beni amına koyayım ya.
Odaya git. Odaya git.
Çok da şeyim neydi amına koyayım. Çok faydanız var bana.
Odaya git diyorum. Çok kötü oldum yani ha. Bak kaderi karıştırmasın bak.
Tamam konuyu kapat. Şu konuyu kapatalım.
Niye herkes kaderden oynuyor üstüme ya?
Engelledim ben seni.
Sen bilmiyor musun ne kadar kaderi sevdiğimi?
Şimdi açma.
Versene bana bir.
Ha.
Ya anne sen de mi? Sen de mi anne?
Lan sen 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 benim ojelerimi yaparken destekçin, destekçin kadere hediye atıyor demedin mi? Ha? Lan ne kaşarlık yapıyorsunuz siz oradan lan? Siktir git, aramayın lan. Arama benim arkadaşımı. Hadi işine bak. Benim...
Niye böyle bir şey dediler peki yani? Amaç ne? Yani mevzu
Amaç ne ya? Amaç burada ortalığı karıştırmak. Buna da diyor ki unutamadım diye anlatmışım. İkinizi de burada ortalığı karıştıracak yani, anladın mı?
öyle bir şey demedim ya.
Amaç bu yani. Bir bak bana. Ne dedi?
Ses ver diye bağırıyor.
Sen kimsin oğlum lan benim çocuğuma ses ver diye bağırıyorsun? Ha? Köpek. Sen kimsin oğlum? Benim bak bak ben susuyorsam bak bak gerçekten daha konuşurum. Mehmet için susuyorum. Bak beni konuşturma. Bak çok kötü şeyler anlatırım burada. Siz insan mısınız lan? Sizin yüzünüzden zaten her şey. Siz insan mısınız yani şimdi? Aramayın Mehmet'i. Mehmet'i aramayın. Benim çocuğumu arıyor, benim çocuğuma bağırıyor. Ka- kadere bir ton iftira atıyor. Ee, yok ben unutamamışım diye burada değişik değişik anlatıyor. Yani bunlar bunlar insanlık değil yani. İftira ile iftira ile olacak şeyler değil bunlar yani ha. Anladın mı? Ha? Kıskanç. Kapatıyorum ben yayını. Bak ben yayını kapatıyorum. Ee, ama bu Esile